Arkadaşlar ağzında salya tümörü olan canımız kirloşumuz vardı. En son Sakarya'dan Ankara'ya götürmüştük yavrumuzu. Yavrumuz tümör ameliyatını oldu. beş gün sonra da ağzındaki dikişler için ameliyat oldu arkadaşlar. Ülseri devam ediyor. Boğazı apse yaptı yavrumuzun. Bildiğiniz yavrumuzun boğazı çürüyor arkadaşlar. Bir haftada e, klinikte kortizon antibiyotik tedavisini tamamlamaya çalışmıştım. Hocamız diyor ki arkadaşlar tüm diş taşlarının temizlenmesi gerekiyor. Tekrar yavrumuzun salyası çok yoğun. Tekrar o diş taşlarının temizlenip e, dişlerdeki köklerde çürük var mı? Enfeksiyonu, tümör kökünü boğazda tetikleyen bir çürük varsa dişlerinin çekilmesi gerektiğini söylüyor. Arkadaşlar bittim, tükendim Allah aşkına. Klinikte kortizon antibiyotik tedavisini de zar zor bir hafta boyunca arkadaşlar tamamlamaya çalışmıştık. Ben bu çocuğun tavuğunu mu duyuracağım, bir tek bu salyasıyla ayrı boğuluyor. Eğer enfeksiyonun önüne geçemezsek bu tümörün tekrar Ankara'daki hocamız oluşacağını söylüyor. Kirloşumuz hala arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Acı içinde şu haşladığım tavukların bir tek göğüs kısmını şöyle yumuşak yerlerini yedirmeye çalışıp acı içinde yutmaya çalışıp hayatta kalıyor. Bu çocuğumuz hala bir damla su içemiyor. Allah aşkına sizler bir tavuğuna bile merhamet etmiyorsanız ben yüzlerce canla ne yapacağım arkadaşlar? Vallahi bittim, bıktım, usandım artık. Gerçekten usandım arkadaşlar. yirmi dört saatte şu çocuğun tutan eli kolu yok. yirmi tane bebek var viral bir yanda. Boğazlarına kadar beyaz asgari parazitleri olan on tanesini kliniğe götürebilmiştik. yirmi tane de çocuğumuza bahçede herpes virüsü diğer canlarımıza da geçmişti. Arkadaşlar şurup, yine antibiyotik haplarla tedavilerini tamamlamaya çalışmıştım. İki tane bebeğimiz de gözleri herpes virüsünden kör olmak üzere olan, hala onlara da antibiyotik, krem, damlalar almak zorundayım. Arkadaşlar gözlerdeki ülser devam ediyor. Kirloşumuzun ise bir yandan şu gördüğünüz şu mide koruyucu hapları ve şu kortizon destekli haplarını yutturuyorum arkadaşlar. Sabah, öğlen, akşam. En son klinikten de şu e, hocamız değişmişti. Ağız için antisprey.